Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Sizi biraz tanıyalım. Tanımayan, sizi bilmeyen arkadaşlar için. Biz sizi tanıyoruz ama izleyen arkadaşlar da sizi bir tanısın.
1964 Alibeyköy doğumluyum. Alibeyköy'ün hemen hemen bütün mahallelerinde oturdum. Babam da Alibeyköy 1950 yıllarında gelmiş. Türk Demir Döküm'den emekli olmuş ve etrafında tanınan bir şahıs. Eyüp İmam Hatip Lisesi'nin ilk mezunuyum 1983 yılında. 1986 senesinde Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesine girdim. 91 senesinde mezun oldum. 92 senesinde yine aynı üniversitenin Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Kelam Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı tamamladım. Manastırlı İsmail Hakkı'nın İslam Düşüncesindeki Yeri tezimle yüksek lisansımı verdim ve o tez bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın İslam Ansiklopedisinde kaynak eser olarak kullanılıyor.
Hocam sizi davet etmemizdeki asıl amaç 2015 yılında yaptığınız bir eylem. Şöyle başlayalım. Hocam bunu düşünerek papalığın önemi nedir? Vatikan nedir? San Pietro Katedrali'nin önemi nedir? Hatta kurumlar ve örgütler olduğu söyleniyor. Bunlar hakkında bize ne gibi bilgiler verebilirsiniz?
Genel çerçevesini çizmek bayağı zordur ama anlaşılması noktasında ben bir takım ipuçlarını vereceğim. Vatikan aslında pagan dinlerinin mezarlığı ve ibadethaneleri üzerine kurulmuş bir alanı ifade ediyor. 2000 yıl öncesinde Vatikan'ın bugün San Pietro Katedrali'nin olduğu yer aslında çok tanrılı dinlerin mitolojik diyebileceğimiz, hani Yunan mitolojisindeki çok tanrılı bir karşılığı olarak Roma dinlerinin hakim olduğunu biliyoruz. Orası yani Vatikan'ın genel yüz ölçümüne hakim toprakları eski pagan dinlerinin hakimiyet alanıdır. Peki Hristiyanlık, daha doğrusu Hristiyanlığın bir mezhebi olarak Katoliklik için ne ifade ediyor? Şunu ifade ediyor. İsa'nın yakın arkadaşlarından 12 havarisinden biri olan San Pietro yani Aziz Pietro'nun cesedinin, mezarının, kabrinin olduğu yerdir Vatikan. Milattan sonra 64 yılında baş aşağı idam edilerek diğer İsa'nın her ne kadar o havarisi değildi ama Pavlus'un da 64 yılında öldürülmesiyle anlam kazanan Vatikan'da San Pietro Katedrali adından da anlaşılabileceği gibi San Pietro adına inşa edilmiş en önemli, şöyle de söyleyebiliriz, Hristiyanlığın Katolik mezhebinin kalbidir, yani Kabe'sidir. Bundan dolayı Hristiyanlığın manevi tarafına, psikolojik tarafına hitap etmenin dışında maddi yani kapital dünyasına da hakim bir özelliğe sahiptir Vatikan. Vatikan Bankası ve Vatikan Bankası ile birlikte kütüphanesi dünyanın en zengin, materyali en fazla olan kurumudur. Fakat tabii ki bu tip yerler tek başına bir papanın, bir din adamının, kardinallerin inisiyatifine bırakılmayacak ölçüde etki altına alınmıştır. Örneğin burada Illuminati dediğimiz, bazılarına bu masalımsı bir şey ifade eder ama Illuminati aydınlanmış bilim adamları demektir. 1500'lü 1600'lü yıllarda papalığı en çok sıkıştıran örgüt olarak karşımıza çıkıyor. Ama ondan da gizli bir örgüt vardır, Opus Dei adında. Bu papanın ve bundan önce hani Mehmet Ali Ağca'nın suikast girişiminde bulunmuş olduğu papanın, Paul'ün seçiminde Opus Dei'nin çok etkin rolü olduğunu biliyoruz. Papalık mistik bir hakimiyetin dışında aynı zamanda parasal bir hakimiyetin karşılığıdır. Aynı zamanda bütün dinlerin, sadece Hristiyanlık değil, dinler hatta din dışı kaynakların da özel merkezidir. Bazı belgeleri onlar açıklarlar ama pek çok belgeyi de ellerinde tutarlar. Böyle etkin bir yapıya sahiptir ama bu zenginliği pagan dinlerinden, mesela Roma'da Pantheon vardır. Melekler ve Şeytanlar filmini izlediyseniz orada da belli bir sahnesinde yer almıştır. Üst tarafında okulus dediğimiz açıklığın olduğu, tavanının dikkat çektiği ve içerisindeki mezarların da dikkat çektiği bir ibadet alanıdır. Burası Roma Hristiyanlık dünyasının ateşleyici mekanıdır. Oradan güç alan Vatikan daha sonra şu anda benim 2015 yılında eylemi gerçekleştirdiğim yerde kendisine özel Kabe'sini, anlaşılabilir olması bakımından Kabe ifadesini kullanıyorum, özel kalbini inşa etmiştir.
Peki hocam, bu eylemi gerçekleştirmekteki maksadınız neydi? Sanırım yaptığınız tarihte net olarak Nisan 2015'ti. Sözde Ermeni soykırımı iddialarının da 100. yılına denk geliyordu. Bununla bir bağlantısı var mıydı yaptığınız eylemin?
Şöyle söyleyeyim, 2015 yılının 12 Nisan'ında Papa Francis isimli ruhani lider Roma'da pazar ayininde insanlığa karşı işlenmiş suç başlığı altında 1915 demese de, tarih vermese de Ermeni soykırımı, sözde soykırımı üzerine bir takım ifadelerde bulundu. Bu tabii benim, sadece benim değil, Türk halkının infial duyduğu ve nefretle karşıladığı bir ifade oldu. Fakat resmi ya da gayri resmi herhangi bir tepkinin oluşmadığını gördüm. Ve şunu da biliyordum ben. Yani 100. yılı yaklaşması dolayısıyla Ermeni soykırımı, sözde soykırımının Hristiyanlık dünyası içerisinde özel anlamlarla kutlanacağının farkındaydım. Ve buna mutlaka bir şekilde tepki verilmesi, etkin bir şekilde tepki verilmesi gerekiyordu. Ben de bunu belki elbette amatör bir girişimdir, amatör bir eylemdir ama bir şekilde sesimizin duyulması ve karşı tarafın ne kadar ciddi ve ne kadar hassas olduğumuzu bilmesi gerektiğini ifade edebilmek için bu eylemi gerçekleştirdim.
Peki hocam, eyleminizin ön hazırlıkları ne kadar sürdü? Nasıl bir hazırlıklar yaptınız?
Bununla ilgili de bizi bilgilendirir misiniz?
Ben Türkçe, İngilizce ve olabildiğince İtalyanca ama bunları da İtalyancayı örneğin Google'ın çevirisiyle ne kadar yapabildiysem belki başkalarına gülünç gelebilir ama bir ulvi, bir yüce davayı siz hayata geçirmeye başladığınızda basit gibi gözüken şeyler başlı başına onurlu bir harekete dönüşüyor ve amatör gibi olsa da vermek istediğiniz mesajı karşı tarafın alacağına inanıyorsunuz. Ne yaptım? Mesela bir bildiri hazırladım. O bildirinin içerisine köşe taşlarını çok iyi yerleştirdim. Şunu söyledim. Ben İtalyanları seviyorum. Onlara karşı saygım var ve İtalyan kültürü içerisinde, aydınlanma hareketi içerisinde bir takım kişilere de saygım var. Örneğin kime saygım var? Tommaso Campanella, Güneş Ülkesini yazan o büyük insana saygım var. Giordano Bruno'ya saygım var. Niye bu isimleri verdim? Mesela Michelangelo'yu niye vermedim? Veya işte Raffaello'yu, Bernini'yi niye vermedim de bu isimleri verdim? Şunun için, madem ki bir eyleme kalkışıyorum, bir eylem yapacağım, bunun kendi alanımla paralellik taşıması gerekiyordu. Giordano Bruno Hristiyan din adamı olmasına rağmen fikirlerinden dolayı Roma'nın kalbinde tam 1600 yılında yakılarak öldürüldü. Tommaso Campanella 26 veya 27 sene kuyuya benzeyen bir zindanda mahkum edildi. Orada tutuldu. Fakat fikirlerinden asla vazgeçmediler. Eğer ben İtalyanların çok fazla herkes tarafından bilinen kişileri üzerinden eylemimi gerçekleştirdiğimi, onlara saygı duyduğumu referans olarak verseydim, karşı taraf beni çok basit değerlendirirdi. Yani bu zaten herkesin bildiği isimlerle karşımıza geliyor derlerdi. Fakat ben ilahiyat alanında, yani teoloji alanında kendi fikirlerinden ödün vermemiş, hatta hayatını vermiş kişileri referans olarak öne koyduğum anda bunun etkisinin çok kuvvetli olacağını ve benim Roma'ya, Vatikan'a gelmedeki haklılığımın güç kazanacağını karşı tarafın bileceğini ben fark ediyordum. Bundan dolayı bildirime onları yazma gereği hissettim ve çok da iyi yaptığıma daha sonra kani oldum. Bunun dışında yine Silahtar'da, belki yine komik gelecek ama 20 liraya bir pankart yaptırdım. Orta tarafına Bugiardo Papa, yani sahtekar, yalancı Papa, liar İngilizce liar Papa, yine aynı anlamda sahtekar, yalancı Papa. Türkçe'de yalancı Papa yazdım zaten. Alt tarafa Türkler onurlu bir millettir. Onun altına veya belki o aralığa soykırım, Ermeni soykırımı büyük bir yalandır. Yazdıktan sonra her iki tarafa Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarını koydum. Aşağı tarafa da dünya tarihine geçen bizim için önemli bir eylemin İngilizce versiyonunu koydum. Fakat üstümde bir tane de Atatürk imzasının olduğu tişört vardı. Her şeyi kendime göre baştan aşağı hem aksesuarlarla hem bildiriyle hem de pankartla hazırlayarak yola çıkmayı uygun gördüm ve o şekilde de Roma, Vatikan seyahatine başladım.
Peki hocam, vardıktan sonra eylem günü nasıl geçti orada? Süreç aldı, içeriye girmeniz, bir tedirginlik yaşadınız mı? Yani bir heyecan oluştu mu sizde?
Pazar ayinine bir kere yetişmem gerekiyordu. Onun konuşma yapacağı anı hedef olarak seçmiştim. 18 Nisan Cumartesi günü buradan hareket ettim. Akşam üzeri saat 10 civarında Roma'da havaalanında artık hazırdım. Oradan trenle merkeze hareket ettim. Vatikan'ı hatta geceliğinde bir göreyim dedim. Şöyle bir eylem yapacağım yeri. Daha önce de gitmişliğim vardı. Benim 7-8 kere gitmişliğim vardı. Nerede nasıl hareket edeceğimi gerçi çok çok iyi biliyordum. Roma'ya vardığımda tabii ki otelime yerleşmem gerekiyordu. Otelim Vatikan sınırları içerisindeydi. Buradan Hacı Bekir lokumu falan da yaptırdım. Bunları da düşündüm. Bir Türk centilmenliğini de sergilemek istiyordum. Otel yöneticilerine onu teslim ettim. Fakat rezerve yaptığım otelin alt tarafının iki kat alt tarafı aşağıda bulunan kısmın şapel olduğunu bilmiyordum. Şapel küçük kilise demektir. Yani mescit gibi algılayabilirsiniz. Bunu eylem günü sabah uyandığımda fark ettim.
Peki hocam, bu eylemi gerçekleştirdiğinizde görevlilerin size karşı davranışları nasıldı?
19 Nisan Pazar günü büyük bir heyecanla uyandım. Kahvaltımı yaptım. Otelimin terasına çıktım. Birkaç fotoğraf çekildim. Daha sonra Roma'nın akışına kendimi bıraktım. Biraz önce de söylediğim gibi ben Roma'yı çok çok iyi bildiğim için özlediğim kimi yerlere de uğramayı tercih ettim. Daha sonra sıraya girerek içeriye girme ve eylemimi gerçekleştirme sürecini başlatmış oldum. Ama ondan önce de postaneden bir arkadaşa yine de elimizde bir evrak olsun, bir belge olsun diye kartpostal attım. Fakat şöyle de bir şeyim de vardı tabii, endişem de vardı. Ya yakayı ele verirsem? Çünkü sırt çantamda bildiriler var. Aynı zamanda pankartım var. Yani fark edilirsem acaba nasıl bir tepkiyle karşılaşabilirim? Tutuklanabileceğimi çok fazla düşünmüyordum. Çünkü yani demokratik bir ülke olarak kabul ettiğimiz bir yerde. Ben de haklılık üzerine oraya gitmiştim. İlk vardığımda havaalanında bir şeyin olduğunu, bir aramaların falan olduğunu da gördüm. Fakat o aramalar aslında haksız da değilmiş. Çünkü IŞİD'in orada eylem yapacağı istihbaratını edinmiş Roma polisi. Ben aslında o eylemle Roma polisine ve onların gizli servisine de büyük bir yardımda bulundum. Çünkü benim eylemimden sonra 4 tane IŞİD militanı yakalanmış. O şeyi havaya uçurmayı düşünüyorlarmış. San Pietro Katedrali'ni. Aslında bana teşekkür borçlular. Biraz daha sıkıya almışlar güvenliği ve o militanları da yakalamışlar. Teröristleri yakalamışlar. Ben bildiride ben bir terörist değilim, haklı davam için buraya geldim şeklinde görüşümü de, yani kendi kart vizitimi de ortaya koymuştum. Tabii o uzun sıra Beni biraz sıktı. Şöyle bir şey de vardı tabii, Papa'nın vaaza hazırlandığı yer vardır. San Pietro Katedrali'nin sağ tarafında kalır. 4-5 katlı bir yerdir. Onun en üst katına bir pencere vardır. Vaaz edilen pencere. Oraya küçük bir yolluğa benzeyen bordo rengi de papalık için önemlidir. O sarkıtılır ve oraya çıkar, konuşmasını yapar. O anı da beklemeye başladım. Bir de tabii benim eylemi yapma gayem, Papa ahlaksızca bir konuşma yaptı. Türk milletinin onurunu kıran bir konuşma yaptı. Ona cevap vermem lazım. Cevabı nerede vermem gerekiyor? Kilisenin içerisinde. Oysa bir ibadethanenin içerisinde eylem yapmak hoş bir şey değildir. Ahlaksızca düşünülebilir. Fakat Hristiyan ilahiyatında Papa demek Tanrı vekili ve kilise demektir. Madem ki Papa'nın konuşmasıyla tanrıları konuştu, Tanrı vekili konuştu ve kilise konuştu, o halde cevabını da kilise içerisinde alacaktı. O yüzden dışarıda Rai televizyonu vardı, İtalyanların devlet televizyonu vardı. Şayet benim amacım şov olsaydı rahatlıkla dışarıda da o şovumu yapabilirdim. Ama gayemiz şov değil, cevap verme olduğundan Türk milleti adına olabildiğince küçük çaplı da olsa cevap verme niyetimiz olduğundan dolayı içeride o cevabı verme aksiyonunu sağlam tuttum. Büyük bir izdiham vardı. Sıraya girdim, içeriye girdim. Fakat tabii içeriye girdim, nasıl eyleme geçeceğimi bilemiyordum. Yani gidiyorum, geliyorum, hangi anda nasıl başlayacağım ona karar veremiyorum. Bir alan boşaltılmıştı. Özel bir alan, ön tarafta, sağ tarafta bir alan boşaltılmıştı. Oraya Polonya'dan gelen bir Hristiyan hacı kafilesi vardı. Onların arasında girdim, ilerledim. Aralarında bayağı bir durdum. Onlar ayağa kalkıyordu, ben de kalkıyordum. Oturuyorlardı, ben de oturuyordum. O anda eylemi yapsam ibadete karşı bir saygısızlık olurdu. Bunu tercih etmedim. Bir. İki, içeride ikonalar vardı. Yani onlar için kutsal kabul edilen resimler, freskler vardı. Onlara zarar vermemem gerekiyordu. 3. Küçük çocukların olmadığı bir yerde yapmam gerekiyordu. 4. Yaşlıların yoğun olarak olmadığı bir yerde olması gerekiyordu. Kimseye zarar vermemem gerekiyordu. Çünkü madem ki Türk onurundan bahsediliyor, Türk onurunu Türk gibi orada temsil etmek icap ederdi. Tabii ben eylemime 7-8 kere dar alan içerisinde gidip gelme şeklinde cesaret toplayarak başlamayı artık nasılsa, çünkü öyle bir ses çıkarttım ki sesime kendim de inanamıyorum. Cesaret ettik, başladık ve pankartı açtım. Elimdeki bildirileri etrafa saçtım ve fotoğraflar çekiliyor. Tabii içeride turistler var. Onlar fotoğrafı çekiyor. Sonra no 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 sesleri falan var. Anladım ki onlar yetkili.
Ne kadar sürdü hocam? Kaç dakika sürdü bu eylemin toplam
Bana göre asırlar sürdü tabii ama tahmin ediyorum 4-5 dakikalık bir şeydir o.
Ya hiç müdahale almadınız mı o 4-5 dakika için?
Şimdi no no geliyor, sesler geliyor ama ben yine bağırmaya, fakat bağırmada bile belli bir ses desibeli ayarlamaya çalışıyorum. Yani gırtlağı yırtarcasına, hançereleri yırtarcasına çirkeflik dediğim gibi yapmamak gerekiyor. Belli bir ses tonunun ayarlanması, insanların ibadethane içerisinde fazla da ürkütülmemesi gerekiyordu. Ben olabildiğince ses ayarıyla sloganlarımı attım. Belli sloganlar vardı zaten. Türkler onurlu bir millettir. Ermeni soykırımı büyük bir yalandır gibisine ve Bucardo Papa'yı çok fazla söyledim. Sahtekar Papa. Papa asla günahsız değildir. İngilizcesini özellikle söyledim. Daha sonra birisi koluma hafifçe dokundu. Hafifçe dokunduğu anda ben eylemimi bitirdim.
Peki hocam, bu eylem istediğiniz kadar duyuldu mu? Gereken etkiyi yarattı mı?
Yine şuna isterseniz cevap vereyim. Eylem bittikten sonra beni içeride küçük bir odada merkezi olan Vatikan jandarması, birisi 20 yaşlarında, birisi de 55-60 yaşlarında olan iki görevli buyur etti. Öyle söyleyeyim, çok, çok naziklerdi çünkü.
Herhangi bir sert, sözlü veya fiziki bir darbede bulundular mı size karşı?
Asla öyle bir şey olmadı. Gayet kibarlardı. Zaten ben deseydim ki bana kötü davranıldı ve şikayet ediyorum deseydim, bu benim vicdanıma ağırlık verirdi ve yaptığımız eylemin namusuna halel getirirdi. Gayet kibarlardı. Baştan sona kadar yol gösterdiler. O yolları ben onların refakatinde kat ettim. İlk önce girişte sol tarafta bulunan Pieta heykeli vardır. Yani Meryem'in acısı dediğimiz Pieta heykelinin hemen karşısındaki bir odaya çekildik. Orada çok kısa durduk. Daha sonra beni aldılar. Yine davetle dışarıya çıktık. O filmin adını tekrar edeyim. Dan Brown'un işte romandan esinlenerek Melekler ve Şeytanlar filminin sanki kamera arkasına beni davet etmişler gibi bir takım yerlere girdik. Alt tarafı San Pietro Katedrali'nin alt tarafı papaların mezarlarıyla doludur. Ben daha önceki 2010 yılında zannedersem oraya gitmiştim. İlk gidişte oraları görmüştüm, fotoğraflarını da çekmiştim. O alanı geçtik. Bir yerde tuvalete gireceğimi söyledim. Aslında tuvaletim yoktu ama kendimin ne kadar rahat olduğunu onlara göstermeye de çalışıyordum. Tabii çok fazla da bana müsaade etmediler. Tuvaletin kapısında bekliyorlardı. Daha sonra oradan çıktık. San Pietro Katedrali'nin arka tarafında hiç kimsenin olmadığı bir yere gittik. Orası gizli servis alanıymış. Orada beni bayağı bir tuttular. Fakat benim ağzımda sakız vardı. Sakız çiğniyordum. Onunla da ne kadar aslında rahat olduğumu, karşı tarafın baskısına boyun eğmeyeceğimi, haklı davamın haklı bir neferi olarak orada bulunduğumu zımnen onlara belli etmeye çalıştığımdan dolayı o rahatlığımı Fazla ben sakız çiğneyen bir insan değilim ama orada vücut diliyle karşı tarafa kendimi ifade ediyordum. İçeriye girdik. Mesela su istedim. Su getirdiler. Telefonumun hattı kesilmişti. Sadece telefonumun irtibatının olmadığını bildiğimden dolayı çok fazla Türkiye ile iletişim sağlayamayacağımı biliyordum. Ama Facebook üzerinden bir arkadaşa ben sesimi buradan ilettim. O hala benim şaka yaptığımı zannediyormuş ve kaynak yayınlarından Deccal Dindarmış kitabı çıkmıştı. Editöre, genel yayın yönetmenine bu durumu iletse Türkiye'de yer yerinden oynardı. Fakat maalesef böyle bir şey olmadı.
Anadolu Ajansı Roma muhabiri Barış Seçkin'le bir diyaloğunuz olduğunu söylediniz. Ama eylemi kendisine aktardınız fakat eylem ülkemize AA tarafından yayınlanmadı. Yani bu eylemi biz ekranlarda görmedik. Peki 2015 yılında FETÖ terör örgütünün Türkiye'de etkin olduğunu herkes biliyor. Bu örgütün bu eylemin duyulmamasına etkisi olabilir mi?
Şimdi ben ondan da şüpheleniyorum. Çünkü baştan itibaren ben Anadolu Ajansı Roma muhabiri Barış Seçkin'e durumu ilettim. Zaten resmi evraklar imzalandığından dolayı onun haberinin olmaması mümkün değildi. Beni ilk önce o gizli servis alanında genç 30-35 yaşlarında birisi gelip sorguya aldı ama sorguya alması da şöyle bir şeydi. İşte Mr. I diye başlandı ve tanışma oldu. Ben kendilerinden Türkiye Büyükelçiliğine haber verilmesi gerektiğini söyledim. Hayır hayır dedi, ona gerek yok. Biz kendi aramızda anlaşırız. O lafın üzerine ben biraz endişe ettiklerini anladım. Yani olayın uluslararası bir krize yol açmaması için olabildiğince dikkatli davranılması ve bana zarar vermek bir yana eylemin duyulmaması üzerine gizli bir sanki ahit varmış gibi tavır aldıklarını hissettim. O imzalardan sonra beni zaten Roma polisine teslim ettiler.
Ne kadar bir gözaltı süresi?
Şöyle 3,5-4 saat gibi bir şeydi ama ben endişe taşımıyordum tabii. Daha sonra oradan hiç kimsenin olmadığı postaneye benzer bir yere aldılar. Roma polisiyle birlikte çok kısa bir sorgulama oldu. 3 kişiydiler içeride. 2 erkek bir kadın polis vardı. Birisi şefti, top sakallı bir arkadaş vardı. Kadın polis bir ara şaşırdı tabii. Yani siz dedi Türkiye'de yani ne iş yapıyorsunuz? Öğretmen dedim, lise öğretmeni. Çok şaşırdı. İnanamadı, güldü. Daha sonra beni bir alana aldılar. Orada fotoğrafımı çekerlerken ben gülüyormuşum, gülümsüyormuşum. Erkek polis şeflerine dedi ki ya dedi bu gülüyor dedi. Dedim ben gülerim. Yani yarım yamalak da olsa İngilizcemle ben gülerim çünkü dedim benim güç aldığım kişi var dedim. Hem dedim tişörtümde hem de pankartta. Ha dedi o kimin imzası? Dedim Atatürk'ün imzası. Bucardo Papa ha dedi bana şef. Oturuyordu bacak bacak üzerine atmış. Ben de bacak bacak üzerine atıyorum. Evet dedim Bucardo Papa. Sizin papanız yani. Adamların düşünebiliyor musunuz? Hem devlet başkanları hem de dinlerinin lideri ve ruhani lideri. Ben ona günahsız diye kabul ettikleri kişiye Sahtekar diyorum, yalancı diyorum. Yani gücüne gidiyor mu gitmiyor mu, kanunda yeri nedir falan beni hiç ilgilendirmiyor. Siz Türk'ün onuruyla oynamaya kalkıştınız. Ben dedim bireysel, belki amatör bu eylemi yapıyorum. Papanız da evet dedim şeydir, bucardodur. Yani sahtekardır, yalancıdır. Peki dedi, sen dedi bu eylemi burada yapabiliyorsun. Burası demokratik, işte özgürlüklerin olduğu bir ülke. Bir İslam ülkesinde yapabilir misin? Ben de ona bir eylemi, büyük bir eylemin içerisinde aktif olarak rol aldığımı kendilerine ilettim. Evet dedim, ben yapıyorum. Hiç kimseden izin almıyorum. Bizim iznimiz sadece Mustafa Kemal Atatürk'le ilgilidir. O izni verdiğinden dolayı korkumuz da olmaz. Hukuk noktasında endişemiz de olmaz. Haklıyız. Haklı yerdeyim. Niye pekala dedi. O da o soruyu sordu. Bir ibadethane içerisinde bunu yaptınız. Yani ibadethanenin masum olma durumuna halel getirmez mi o?
Ve bu galiba içeride yapılan ilk eylem. Genelde etrafında eylem yapıldığını biliyoruz.
Hristiyanlık alemi içerisinde yapılan tek eylem bu. İlk ve tek eylemmiş. Ben bilmiyordum. Daha sonra öğrendim. Mesela femen kadınları falan vardır. İşte üstünü falan soyunur veya cinsel tercihi farklı olan kişilerin yaptıkları eylemler vardır ama onlar Vatikan sınırları içerisinde Bernini'nin sütunları vardır. Oralarda yaparlar. Katedralin içerisinde değil. Katedral içerisinde, hatta pagan dinlerinin ibadethanelerinin bulunduğu alan içerisinde dünyada yapılmış ilk ve tek eylem. Ben de onlara onu söyledim. İşte dedim sizin papanız bunu ifade ettiğinden dolayı ben de eylemimi orada yapma ihtiyacı hissettim ve yaptım. Vatikan bankasıyla, politikacılarıyla, Opus Deileriyle evet evrensel bir güçtür. Kuzey Irak'ta o terbiyesizleşmenin karşılığını da bu şekilde okumak gerekir. Yani Kürdistan haritası çiziyorsunuz, hatıra pulu olarak onu bastırıyorsunuz. Bizim eylemimizin bugün taşıdığı anlam o yapılan terbiyesizliğin karşısında daha başka bir yere oturuyor. Ondan dolayı evet her ne kadar küçük çaplı gibi gözükebilir. Her ne kadar bazı yaptığımız fiiller kimilerine komik olarak da gelebilir ama küçük bir eylem yapılma anı ve yapılma amacı bakımından dünya tarihinde koca bir imza olarak insanların önüne çıkar ve çıkacak.
Hocam değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Anlattığınız bilgiler bizim için çok çok değerli bilgilerdi. Burada programımızı sonlandıracağız ama herkesin önünde yine bize bir söz verirseniz tekrar sizi aramızda görmekten şeref duyarız. Anlattığınız her şey için size çok teşekkür ederiz.
Ya bu fırsatı verdiğiniz için gerçekten ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer görüşlerimle ilgili belki şimdiye kadarki kitaplarım ve yazılarımda ilgi çeken noktalarda beni davet etme lütfunda bulunursanız hay hay.
Tabii ki hocam, her zaman bekleriz. Tekrardan yeni bir programda görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.